Herkese merhabalar sevgili danışanlarım. Şimdi diyeceksiniz ki Özlem niye böyle dizili bir şeyle geldi? Hemen onu açıklayayım. Az önce videoyu çekerken 8 dakikaydı daha video, hani yeni yeni çekiyordum. 8 dakikayken videom kesildi maalesef. O yüzden de yani en başından anlatacağım. Hani hazır ve sıralı değil. O videoda tabii karıştırdım, ettim, çektim vesaire ama tabii videom bölündüğü için en baştan bir daha hani kartları karıştırıp da kısmetimizi kapatmak istemedim ya da farklı bir şey çıksın istemedim. Bugün ne yapıyoruz? Eril ve dişili yapıyoruz. Eriller bizim hakkımızda ne düşünüyor, ne hissediyor, ne yapacak? Dişiller, aklınızdaki kişi dişi de olabilir. Dişiller bizim hakkımızda ne hissediyor, ne yapacak ve ne düşünüyor? Buna bakacağız. Burası enerji kısmı, burası duygular kısmı, burası düşünceler kısmı. Tek tek bakacağız, tek tek inceleyeceğiz. Sizlerin güzel enerjisi, teşekkürleri, kanalıma abone olmanız vesaire bizi onur eder demek istiyorum. Şimdi güzel enerjilerinizi yollayın. Haydi başlayalım bakalım. Bu sefer ıncını cıncını çıkaracağız. Hiçbir şekilde hiçbir danışanımın erillerin hakkında ne hissettiğini bilmediğini istemek istemiyorum. Ne hissettiğini bilmemesine tahammülüm yok. Biz erilleri bileceğiz ki ona göre hareket edeceğiz. Kafasındaki planları, projeleri bileceğiz ki ona göre hareket edeceğiz. Şimdi erilin enerjisine baktığım zaman eril bana şunu söylüyor. Sana bir aşkım kabardı diyor. Sana gerçekten bir aşkım kabardı. Bir sevgim kabardı. Bir duygusallıkta had safhadayım diyor. Gerçekten çok düz kafalı biriyim. Gerçekten çok düz düşünen biriyim. At gözlüğüyle bakan biriyken sen beni çok değiştirdin diyor. Ve benim sana verebileceğim sevgi şu anda ben senin istemediğini düşünüyorum. Seni sevmemi. Sana verdiğim değeri ya da sevgiyi beğenmediğini düşünüyorum. Ve ben gerçekten seninle tekrardan konuşabilmek, barışabilmek için bir dua enerjisine bile gireceğim. Yani ben seninle bir manifest yapacağım. Ben seni hissedebiliyorum diyor. Biz gerçekten birbirimizi iyi niyetle bir şeyler beslediğimiz için ya da sen iyi niyetle bir şeyler beslediğin için ben şimdi diyor bunu hissedebiliyorum. Senin bana sevgini ya da senin bana ilgini, senin kırgınlıklarını, senin kıskançlıklarını. Şimdi ben de her şey diyor. Sen neysen bana karşı ben sana ondan daha fazlası olmaya başladım. Bu beni korkutuyor, bu beni sabah ezanlarında dua ettirtiyor. Sen gerçekten iyi niyetli olduğun bir zamanda ben sana yanlış yapmış olabilirim. Bunun bedelini ağır ödüyorum. Ve bunun bedelini diyor ağır ödemekten ziyade benim sana karşı şu anda duygularımda çok büyük bir artış var diyor. Ben aşk benim için şu anda seninle had safhada. Benim seninle aramda büyük bir sevgi başladı. Ben Bunun önünü alamıyorum. Ben kıt kafalı bir insandım. Ben tek noktayı gören ve seninle benim aramda bu hissin oluşmasının tek sebebi de senin gerçekten sabırlı bir insan olman olduğunu biliyorum diyor. Ben şu anda hissediyorum, görüyorum, dua ediyorum. Seninle tekrardan ikimizin bir araya gelebilmesi için bir duam var diyor aklınızdaki kişi eril ise. Peki gelelim duygularına. Ne hissediyorsun bize? Şöyle bir açayım bakayım. Eyvah eyvah yani. Ama bedeli ağır olmuş. Bakın bedeli ne olacak? Bakalım bakalım bir açalım şunların hepsini. Allah diyor yanına bırakır, pardon yarına bırakır ama ikinci yüzük kartımız yarına bırakmaz diyor bugünün açılımı. Doğru da söylüyor vallahi öyle. Çünkü bir şeyler açığa çıkmış, bir kalpler kırılmış, bir kavgalar yapılmış. Bakalım ne olmuş? Şöyle benim diyor hislerimde öyle bir şeye girdim ki kendimi diyor öyle bir noktaya sürükledim ki değil kafam, hayatım karman çorman oldu. Karıştım diyor, bu labirentin içerisinde çıkışı bulamıyorum. Umutsuzum ve sen benden öyle şeyler bekliyorsun ve öyle de haklısın ki. Ben diyor aman yapamadım, aman geç kaldım, aman kafam karışık, ya beni bir rahat bırak, ya ben boşluktayım, ya ben şöyleyim diye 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 diyor. Bizi bir kısır döngüye soktum. Dönüyorum, dolanıyorum, dönüyorum, dolanıyorum, çıkışı bulamıyorum. Ve burada kafasının karışıklığından hedefe ulaşmakta zorlanmak kartının aslında en önemli sebebi size geç kalmış biraz bazı konulara. Bunu biliyorum diyor. Sana geç kaldım. Çok umutsuzum. Yani belki de bu zamana kadar gözümün önünde bazı seçenekler vardı. Yani bizim işte iyi bir şekilde olmamız için, barışabilmemiz için. Ve diyor ben bu seçenekleri aslında bana yollanılan, bana uzatılan eli görmedim. Ya da ben işte insanların da bana çok söyledi. Sen de bana çok söyledin. Ben diyor bazı şeyleri göremedim. Çok umutsuzdum çünkü diyor. Yani ben bitik bir adamdım ama şimdi daha da bitik oldum. Daha da naneyi yedim. Şimdi sen benden yemek bekliyorsun ama ben bu sefer senden emeği beklemiyorum. Bu sefer emeği verecek olan kişi benim diyor. Çünkü ben sana kafayı taktım. Bakın buradaki çapa kartı. Ya alacağım diyor ya alacağım. Ya geri barıştıracağım ya geri barıştıracağım. İstikrarlıyım. Çapayı ona taktım. Benim diyor kafamı kurcalayan bir şey var diyor. Ben diyor rahat uyuyamıyorum. Aa niye acaba? Aa, niye acaba rahat uyuyamıyor? Yani Emek, emek, çaba, çaba. Şu anda gündemi tamamen bu duygularında. Emek göstereceğim, çapayı sana atacağım, istikrarlıyım. Kafamda diyor beni uyutmayan düşünceler var. Ben seninle nasıl bir daha bir araya geleceğim? Yüzük takmak istiyorum, evlenmek istiyorum. Bakın bunların ikisinin yan yana gelmesi, yani bunların üçünün dördünün yan yana gelme ihtimali yok. Şu an kartlarınız şov ve bu kartların böyle olmasının sebebi kendisinin bir hatası açığa çıkmış. Bir sır öğrenilmiş. Ve siz bu sırrı öğrendikten sonra senle mi uğraşacağım demişsiniz. Ve onun şu anda sizi böyle evinin, hanesinin, parasının, pulunun her şeyini ortak etme ihtimali çok yüksek. Ama diyor seninle önce bir el ele verelim. Bakın burada tatile çıkma ihtiyacı. Biraz diyor dinlenelim. Bak haklısın diyor. Haklısın. Senin buna ihtiyacın var. Benim de buna ihtiyacım var. Ama ben taktım kafayı seninle evleneceğim diyor. Yani evliyseniz geri barışmak ya da bir araya gelmek, ben buna çapayı attım. Hisleri de bu. Şimdi gelen kupa ikilisi, olası gelecekte duygularında gelen kupa ikilisi ne olur diyor, yaptığım hatadan bizim bir araya gelebileceğimizden şüphe etme. Değişmeyeceğimden de şüphe etme. Bak diyor karman çorman hislerin biliyorum diyor. Bulutlusun, şüphelisin, inanmıyorsun. Ben senin hislerini şu anda anlayabiliyorum, tahmin edebiliyorum diyor. Ama diyor lütfen böyle olma. Hayır diyor. Ve sen bu insana öyle felek öyle bir vuracak ki para mı kaybetmeyecek? Hayatında hiç kimseye mi güvenmeyecek? Soluğu sizin yanınızda alacak. Soluğu diyor senin yanında alacağım. Gerekirse normalde cimriydim mesela, atıyorum senin paranı yerdim. Ama diyor gerekirse ben o para benden bir çıksın, tamam önemli değil, ben sana yeterince diyor yapacağım. Ya da ne bileyim işte ben belirsiz olmamamız için her şeyi yapacağım. Hani gelecek kaygım var, param yok, cartım yok, curtum yok. Hani mesela şöyle değil yani, eskiden mesela işte şu paramı toplayayım, şöyle yapayım. Siz de burada çünkü karşınızdaki insana bir beddua enerjisi de var. Hayatına böyle lönk diye yapıştırıyorsunuz o bedduayı. Hani mahvolsun, parasız kalsın, kimseyle görüşemesin. Parasız da kalıyor, başına onlar da geliyor ve olası gelecekte duygularım da diyor ki yani seninle görüşeceğim, bana beddua etmekte haklısın ama ben seninle görüşeceğim, seninle mutlu olacağım diyor. Peki düşüncelerinde ne diyor? Orada da bunu söylüyor. Yüzük, ilişki, sözleşme, bağlılık. Fakat burada gelen yıldız kartıyla kavga kartı Şimdi bir zorluk yaşadığınızın farkındayım. İster duygusal, ister karşınızdaki kişiye. O da diyor ki düşüncelerinde, ben sana yemin ederim bağlıyım. Yemin ederim diyor yani. Hani gerçekten bağlıyım. Ama biz diyor bir kavga ettik. Biz bir tartıştık. Biz bir uzaklaştık. Benim hayatım karman çorman. Benim hayatımda her şey birbirine girdi. Herkes çok üstüme geliyor. Ve ben bunlara engel dedikçe benim hayatım tepetaklak oldu. Düşünce sistemimde yorgunum. Düşüncelerimde kafamda filler dolanıyor. <laughs> Ve ben diyor bir de diyor senin beni reddetmeni gerçekten kaldıramam. Bir de diyor hayatımda bunun olması, yani senin bu yüzüğü kabul etmen beni kabul etmemen beni paramparça edecek diyor. Çünkü senden şöyle bir şüphem var. Sen benimle alakalı bir şey öğrendin. Sen bende inandığın, güvendiğin konuda hayal kırıklığına uğradın. Bir sır var aranızda. Kitabı açmışsınız. Bir ara kitabı açmıyorduk. Kitabı açmışsınız. Bir bilgi var ortada. Bu bilgiye kavuştunuz veya kavuşmak üzeresiniz. Kavuştunuz, bir şey öğrendiniz. Dediniz ki hayır. Ve o da diyor ki aslında senin sandığın kadar büyük bir şey evet öğrendin de hani bazı detaylar var, bilmediğin şeyler var diyor. Ama siz diyorsunuz ki hayır. Sana kapı gözüktü. Sana yol gözüktü diyorsunuz ve o düşüncelerinde sizin onu reddedeceğinizden de çok da korkuyor. Çünkü öğrendiğiniz şeyler, öğreneceğiniz şeyler onun sakladığı bir şey. Ve önünüze bakacağınıza, onu sırtından bıçaklı, yani ona tepki vereceğinize, onun işte mesela böyle şey yapacağınıza, misilleme yapacağınızdan da çok korkuyor. Sen de diyor beni sırtımdan bıçaklayacaksın. Hatta belki ben seni sırtından bıçakladığımı öğrendin. Ve şimdi aldın eline bavulunu, aldın eline fikrini, duygularını gömdün gidiyorsun. Ve ben biliyorum diyor senin bana beni sileceğini, beni affetmeyeceğini, beni reddedeceğini biliyorum diyor. Her türlü diyor şeyi yaparım düşüncelerimde. Evet kalbini kırdım. Evet şiddet, skandal, kötü şeyler yaşattım. Ama burada sizin kalbiniz kırıldığı kadar onun da kalbi kırılmış. Belki kafasında kurduklarından, belki bahanelerinden, sen de benim kalbim diyor ortak noktada kırgın. Belki benim yaptıklarım bir tık daha çirkin ama kendime yapılanları da hazmedemiyorum. Ama sana geleceğim. Ama sana tam zaferle geleceğim. Yüzükse yüzük, evlilikse evlilik. Geçen gün bu mesela benim YouTube kanalımda o aklınızdaki kişinin duygu durumu nedir de çok çıktı yüzük. Hani aklınızdaki kişi sizi şeyle tavlamaya çalışacak olabilir yani. Evlilikle. Çünkü başka olur tarafı yok. Sizin Aranızda mesela yani böyle sen kendi evindesin, ben kendi evimdeyim. Birbirimize güvenelim. Aşko, böyle bir şey yok. Böyle bir şey mümkün bile değil yani şu anda sizin olduğunuz durumda. İçiniz sıkılıyordur, duygularınıza bunlar yansımıştır. Bunlar ayrı konular ama önümüzdeki 7 gün Allah bir dese bir oturup düşüneceğiniz noktada olacaksınız. Eriller zaten önümüzdeki 7 gün parça pinçik evleneceğim de evleneceğim, alacağım onu, ikna edeceğim onu noktasında olacaklar. Peki gelelim kime? Dişiller. Ne oldu da böylesiniz? Şimdi ne olduya bakacağım. Rumi kartlarımdan da bakacağım. Neye kırıldığınızı da bakacağım. Ama önce bir sizin duygularınızı bir sorgulamadan önce enerjinizi sorgulayacağım. Kimsin sen, ne enerjidesin diye sorduğumda valla ayazda kaldım diyorsunuz. Yani ben el üstünde tutulmak isterken umutlar kırıldı, hayaller, benim hayalim bile kalmadı onunla dediğiniz bir noktadasınız. Yani onunla alakalı hayal bile kurmuyor olabilirsiniz. Öyle sizi soğukta, öyle size bir şey tecrübe ettirmiş ki ya da ettirecek ki yani ben bunu tecrübe etmedim ve ben bunu tecrübe etmediğim noktalarda şu an ayazda hissediyorum kendimi. Şu an çok büyük bir kırgınlığım olacak ya da enerjimde güvensizlik, soğukta kalmışlık, kimseye inanmamak, öğrendiğim diyor bir şey beni ayazda bıraktı diyeceksiniz. Enerjiniz öyle ya da bundan önceki deneyiminize de şu an bunu söylüyor olabilirsiniz. Ne umudum var, ne onunla alakalı <clears throat> evlilik hayalim falan yok diyorsunuz. Hep sinir var burada çünkü yani. Bir evlilik, yani sinir aslında sizi kinlendirir ama buradaki kırgınlık sizi kinlendirmeyecek. Buradaki kırgınlık sizi böyle bir yaklaşık 10 dakika boşluğa baktıracak bir kırgınlık. Ve bununla alakalı ben el üstünde tutulmam gerekirken diyorsunuz, yardıma ya da umuda ihtiyacı olan kişi olarak kaldım. Böyle ayazın ortasında, soğuğun ortasında yürüyorum. Ama diyorsunuz kendimin bunu hak ettiğini veya benim bu durumda bir erkek tarafından ya da bir eril tarafından böyle olmam gerektiğini düşünmüyorum dediğiniz bir enerjide olmuş üzere olabilirsiniz. Ya da öyle olacaksınız çok kısa bir zaman içerisinde ama enerji çekmek istemiyorsanız da bunu kendi içerinizde reddedebilirsiniz tabii ki. Ama böyle bir durum varsa da sizin hemen bir duygularınıza bakalım. Ne oldu?
Ah diyor o iblis yok mu? Ah o iblis. <laughs> Yani o kötü çıktı diyorsunuz. İnandığım insanlar, ben ona aşık değilmişim ki diyor musunuz? Ya da o bana aşık değilmiş ki. O sadakatli biri değilmiş ki. O şeytan yani. O iyi bir insan değil. O kötü bir insan çıktı diyorsunuz ve ben hayatımda dost görünümlü, arkadaşım görünümlü 50 tane insanla karşılaştım. Onun bu iblisliği yüzünden. Dediğiniz bir duygu var ama bakacağız. Erkeğe kadın geldi, öyle söyleyeyim düşüncelerinizde ama bakacağız. Şimdi duygularınızda yaşadığım, geçmişte yaşadığım herhangi bir birliktelik. Geçmişte yaşadığım bazı duygular. Geçmişi evet özlüyorum. Ama ben her geçmişi özlediğimde onlar benim artık aklımda zaman, hırsız, zamanımı çalan insanlar. Benden diyorsunuz çok şey çaldı. Çok şey çalmaya da devam etti. Kaybetti beni. Benim için bir kayıpmış. Biz birbirimizi sevmiyormuşuz. Biz birbirimize bağlıymışız, bağımlıymışız, hırslıymışız. Ve ben bu bağımlılığım için çok üzüldüğüm zamanlar oldu. Şimdi geçmişi bile özlemiyorum. Ben geçmişte olduğum insanı özlüyorum dediğiniz noktaya gelmişsiniz. Çünkü burada bir sadakatsizlik. Burada güvendiğiniz dağlara bir kar. İşte bunu alamadım. İmparator var burada. Benim gözümde büyüttüğüm, gözümde çok küçükmüş. Yani benim gözümde büyüttüğümü ben dışında kimse ciddiye almıyor. Sadık değil, ailesine bağlı değil. Sadece bana bağlı. Ama bana bağlılığı da beni hiç ilgilendirmiyor dediğiniz bir noktadasınız. Çünkü o benim kocam olabilecek, rahatlayabileceğim, evime alabileceğim bir insan olamayacak. Çünkü bu insanın sizinle alakalı, sizin kafanızda çok büyük düşünceler var. Onu sevmekten ziyade sesini bile duymak istemediğiniz, hayatınızla eyleme geçeceğiniz, risk alacağınız, şansınızı başka yerlerde deneyeceğiniz, bir zar atacağınız, bir yem atacağınız bir duygu durumunuz var. Benim konuştuğum insanlar da olacak diyorsunuz. Ben başkalarını deneyeceğim. Ben önüme de bakacağım, iletişim halinde de olacağım, gezeceğim, tozacağım. Ama ben her konuda bir risk alacağım. Ben onu kaybetmeyi göze alıyorum diyorsunuz. Zaten yani acaba kaybeder miyim ya Özlem böyle daha yok. Biz bunu kaybetmeye göze almışız. Biz o insanı evden kovmuşuz yani, anladınız mı? Peki düşüncelerde istedim ki diyorsunuz cimri olmayan. Bakın fakir, yani fakir aslında parayla olan fakir değil. Ruh fakiri.
Bencil, duygu vermez, para vermez, sevgi vermez, aşk vermez. İnsanlara sizi küçük düşürür, sizi savunmaz. Ben erkek gibi bir erkek istiyorum. Ama ben o erkek, o benim hayatımda ciddiye aldığım erkek. Düşmanların diyor en büyüğü düşmanlığını gizleyendir. O düşmanlığını gizledi benden. O gerçekten benden düşmanlığını gizledi. Ben ona hakkımı helal etmiyorum noktasına bile gelmişsiniz. Yani bir erkek böyle olmamalı. Benim sevdiğim adam böyle olmamalı. Ve bana sinsice yaklaştı. Ve ben ona şimdi bir daha diyorsunuz yani nasıl inanayım? Kader dedik birine geçtik ama bu kadar da olmaz. Sadakat uçurumdur. Sadakatsizlik hiçlik. Yani size bir sadakatsizlik yapılmış. Bunun cinsellik olanı da vardır. Bunun destek olmayanı da vardır. Ama benim sonsuza kadar yanımda kalacağıma inandığım insanlar hiçbir şekilde benim sonsuza kadar yanımda kalacak insanlar değil. Ve ben bununla sınandım. Şimdi kendi duygularımla da sınandım. Şimdi ben gerçek bir kadın oldum. Ben düşüncelerimde gerçek bir kadınım. Ben kimseye eksik bırakmadım. Üzülecek bir durum yapmadım. Kendime vakit ayırıyorum. Dişiliğimi, kadınlığımı ruj kartıyla sergiliyorum. Mantıklıyım ama neyim yok biliyor musunuz? Duygum yok. Duygularım saklı. Duygularım gizli. Duygularım çöp tenekesi. <laughs> Yani benim duygum yok diyorsunuz. Yani ben duygularımı bastırmaktan ziyade yüzüme taktığım o maskeyle beni yenemezsiniz. Benim kadınlığımı, benim dişilliğimi, benim o hani enayi yerine konulduğum zamanları bir daha kazanamazsınız. Çünkü ben sizin gerçek yüzünü gördüm dediğiniz bir maalesef böyle bir düşünce içerisine gireceksiniz. Peki böyle olduk, böyle düşündük. Peki bu erille dişilin ortak geleceği nedir? Ne yaşayacaklar bu 7 gün içerisinde? Kimler ne yaşayacak, kimler ne yaşayamayacak? Ona bakacağız. Bakalım şöyle tarot kartlarımızı bir karıştıralım. Ha bir de bir dakika şunu bir seçeyim, Rumi'yi alacağım. Canım acıyor dediniz, ihanete uğradım dediniz, kırıldım diyeceğiniz, ikinizin de canının aynı yerden yanabileceği, ikinizin de kendinizi duygusal boşluklarda kırgın hissedebileceğiniz bir 7 gün bekliyor siz ikiniz. Kendisinin canı her anlamda yanacak. Kendisinin para anlamında da büyük bir can yanışı var. Ama ben bir daha o paracı, cinselliğe düşkün, hiçbir haltı beceremeyen, öncelikle bir eylem Göstermeme ihtimali, olma ihtimali de yok bu arada. Yani tabii bu 7 gün içerisinde olmayabilir. Böyle bir mutsuzluğun verdiği bir şeylik var. Hani kafası kopan bir şey düşünün ama böyle bedeni hemen bitmez ya, böyle bir saldırgan olur. Kendisi burada böyle bir çaresiz, bir olası gelecekte büyük çaresiz olacak. Siz biraz daha kırgın kalıyorsunuz, biraz daha onarılmasını bekliyorsunuz. Keza onarılacak gibi duruyor zaten ama bu sefer adım sizden değil. <clears throat> Bu sefer yanlışı yapıp gecelerce düşünmenize sebep olacak kişi de adım. Ve bu adımı atacak, bu adımı sizi uykusuzluklardan kurtaracak. Bu adımla beraber hayatınıza kısmet, seçenek ve hani neye odaklanmanız gerektiğini hissettirecek ve sizi bir tatil ya da böyle bir uzaklaştırma, aranıza böyle işte maneviyatın verdiği bir uzaklaşma varsa sizinle bunu da geri tamamlamaya çalışacak. Yani eski hislerinize kavuşun diye karşınızdaki insanın özellikle gerçekten 7 gün boyunca bir çırpınışı var. Sudan çıkmış, kumsalda bir yerde böyle bir çırpınıyor. Gör diyor ama diyor nasıl diyor, yani ben seni balığın diyor kuşa aşık olabileceğine nasıl ikna edeceğim ben seni diyor. Ve gerçekten biraz gözyaşınız olabilir, biraz böyle bir kendinizi de hani neyi seçeyim ya, ne yapayım ben şimdi, ben bu insana ne yapayım diyebileceğiniz bir radde içerisinde olabilirsiniz. Benim size tavsiyem arkanıza yaslanın. Çünkü bu sefer hata sizde değil. Yani bu sefer şey de değil yani böyle onu aldatacağım, şunu yapacağım kızgınlığımız da yok. Kırgınlığımız da yaşanmışlıklarla veya yaşanabilme ihtimalleriyle köşede. Peki ya, hani peki yani bir insan karakterini bu kadar belli edebilir. Bir insan herkes kendine yakışanı yapar noktasında olacaksınız. Ben şimdi Rumi destesinden bu kırgınlığınızın sebebinin bir aldatma olabileceğini, onun hayatında geçmiş zamanda bir şey olduğunu öğrendiğinizi veya onun hayatına dair bir şey bilmediğinizi ama onu öğrenebileceğinizi düşünüyorum ben. Ya da zamanında da öğrenmiş olabilirsiniz. Peki buna Rumi ne diyor? Nasıl bir şifalanacağız bu durumdan? Asılmış adam. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir. Çok cefa çeken, zaten sınanmıştım Özlem, sürpriz değil diyen, zaten ben önceden biliyordum diyen ya da ben o insanı çok bekledim, çok düzeltmesini bekledim, geç kaldı diyenler için bir merhamet geliyor. Yani hayatınıza bir merhamet geliyor.
Gerçekten siz bu hazinenin sefasını süreceksiniz. Cefasını çektim diyorsunuz, sefasını da süreceksiniz. Ve asaların ası, ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Biz birbirimize aitiz. Bakın biz burada birbirimize aitiz. Siz diyor yaratılışın gereği ya da siz geçmişten de ya da ne bileyim işte hissettiğiniz duygulardan da birbirinize bir aitliğiniz var. Birbirinizin yansımasısınız. Bu yüzden cefasını çekenin sefasını süreceği olması lazım. Yani biz cefayı çekip başkaları sefa süremez ve gelen aşıklar kartı da aşkın binlerce tane dili vardır diyor. Bu insan size cefanın merhametini kendi usulüyle, kendi diliyle yapacak. Çünkü siz aşıksınız diyor. Yani siz yaratılışınızda birbirinize bir aitlik var. Bu yüzden sizin şu anda birbirinizi reddetmeniz, sizin yaşadığınız acıyı yaşayacağım ve önüme bakacağım demenizi mümkün kılmıyor. Yani burada bir hatanın telafisi olacağından dolayı siz şu anda gidemiyorsunuz. Çünkü üzgünlüğünüzün, kalbinizin tamir etmesi gereken kişi Ali Veli değil, yapan kişidir. Yapan kişinin bir de özrü var. Siz bu zamana gireceksiniz. Ve bunu da zaten bütün kartlar destekliyor. Yani bunu ben kendi hislerimi tabii ki katıyorum ama kartların da gösterdiği üzere sizin bu aranızdaki bağlantının acıyla harmanlanmış olup daha yürüyeceği yolunun olduğunu gösteriyor. Kızgınlıklar, kırgınlıklar bir müddet sonra geri kalıyor. Ama bir müddet içerisinde hala bu 7 gün içerisinde bir mutsuzluk var. Yani ben şunu söyleyebilirim ki kalbe saplanmış hançerleri öyle tek tek çıkarmak da kolay değil. Yapanın çıkarsa bile izinin kalabileceği, dikiş izinin bile kaldığı noktalar olacak. Ve bu noktaları tamir etmek de biraz zaman alacak diyebilirim. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.